Başladım.
Oo, hoş geldin kanka.
Kanka selam. Bak burayı yeni açmışlar kanka.
Kanka sen
Geçen gün açmışlar, tamam mı? Geçen gün. Aa bu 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 adam kim oğlum burada?
Oğlum, çocuğun biri bekle aga iki dakika benim.
Salak galiba. Tamam bekliyorum kanka. O sırada ben de şey...
Gelmiyor. Tamam.
Burası neresi?
Kanka al.
Merhaba. Ha ha? Ha.
Al. Al.
Niye aldın ki?
Yani ne bileyim yanımızda dursun.
Mal ya. Tamam kanka gel. Burası...
Berberci bu. Berber oğlum.
Anladım abi.
Berberci.
Berberci. Bowling Books.
Burada da <gasps> Edis. Hentai book.
Oha. Nasıl lan?
Hentai mangası. Ah. Yükseldim.
Baksana şuna.
Of of.
Neyse gel gidelim oğlum. Çarpılacağız ama. Bu ne lan?
Edis.
Skeleton Crew. Peki. Oha kanka şuna baksana.
Komünizm.
Kanka komünist içgüdülerim aşağı çıktı şu an. Çok güzel duruyorlar.
Evet ben pek şey yapmıyorum.
Tom Clancy anladım abi.
Buradan bir ara dükkan mükkan kiralayak bir şey yapak. Böyle boş boş durmayalım.
Paran var mı?
Yok.
Oğlum burada insan kafası falan.
Oğlum.
Boş ver boş ver ben gidiyorum. Orayı görmedik.
Aynen bur bur buradan haberimiz yok.
Oha saat ne kadar gay durmuyor mu? Emir.
Bakayım.
Baksana yukarıdaki.
Evet rengarenk.
Burası da boş abi bu bu o abi baksana.
Oo, oo Edis. <gasps> Şuna bakar mısın?
Abi baksana şunlara. Ha? Ha?
Şuna bakar mısın ya?
Abi buna bak, içinde R T X bin dokuz yüz seksen Ti var. Ya anasını satayım ya. Ben evde hala bin dokuz yüz altmış S kullanıyorum. Baksana şuna.
Edis hentai game.
Oha nerede? Ana.
Hentai game.
Ananı. <gasps>
<gasps> Neyse
Kanka ben buradan gidiyorum.
hadi gidelim.
Ayıp.
Yoksa ya
Aa sinema, sinema. Peki. Peki. Burada çalışan yok mu? Peki.
galiba yok. Oğlum öğlen geldi. Öğle molasında falandırlar.
Abi burada da kimse yok. Hadi gel beleş film izleyelim.
<laughs> Film de yok
Yeah boy. Film de yok ama. Koyayım böyle A V M'nin ben.
ya. Hangi yoldayız?
Gel gidelim.
Neyse ben bir paket patlamış mısır alayım da ona.
Kanka.
Efendim. Bekle geliyorum.
Ay ölüyorum. Kanka alt kata inelim. Hem yemek yeriz belki.
Gel kanka şöyle biraz bakak.
Abi başka bir yer yok ki anasını satayım. Ne bitki mi alacaksın?
Yani ben severim. Hadi.
Anladım abi. Gel alt kata inelim. Hayvan!
Ben...
Niye aşağı atladın?
Sen yürüyerek.
Oha kanka baksana Burger Queen.
<gasps> Burger Queen.
Kanka Burger Queen. Bak konuşamıyorum heyecandan. Türkiye'ye ilk defa burada gelmiş. Baksana.
<gasps>
Oo. Ya dur içeri girme gerizekalı.
Tamam ben, ben bir şey big.
Taco Cowbell da gelecekmiş. Oha.
Aa,
Bana oradan bir Big Dick menü.
ben Big Dick Man olayım ben de ama kola diyet olsun. Diyet yapıyorum. Tamam. Tamam teşekkürler.
Peki.
Kanka enjekte ettik kendimizi, hadi gidelim. Bitmiştir artık.
Bence de inşallah.
İçeri- Bu kim lan? Kürdün biri var burada ama.
Aa kanka bak. Baksana şu arabaya.
Of of Tesla. Ananı.
Oğlum bunlar elektrikli. <laughs> Değil mi? <laughs>
Oğlum bir de bunun var ya içinde oyun oyun var böyle ara arabayı sürerken oyun oynuyor böyle.
Nasıl oyunu? Kaza yapma oyunu mu?
Otobandasın, otobandasın böyle.
Bir basıyorsun kaç puan alacaksın?
Böyle arabalara falan çarpıyorsun. Onlar öne
Oha. Çok güzel. Oo Emir. Sen seversin Emir. Emir.
<laughs>
Burası anladım abi.
Kıyafet.
Dondurmacı var. Daha sonra geliriz.
Gel sana, gel sana bir dondurma ısmarlayayım gel. Al, al.
Gerek yoktu kanka ama sağ ol. Çok güzelmiş kanka.
Şu anda emdiğimize göre.
Kanka bak sen tam senlik kıyafet. <laughs>
<laughs> Çocuğu.
Hadi gel gidelim. Ama ma- birçok mağaza boş lan, bu nasıl yer? Ve her yerde kolsuz insanlar var.
Oğlum yeni açıldı ya. Ya yeni açıldı biz buradan pahalı.
Yazık, sakat galiba. Anasını satayım, camlarda yansıma bile yok. Bu ne?
Oğlum bu ne?
Ürün olmamasını anlarım.
Kürdistan.
Yansıma nasıl yok? Oğlum başka mağaza yok mu ya?
Ee, gezecek yer kalmadı.
Gel bir daha bin dokuz yüz seksen T I'larla oyun oynayalım.
Hadi gidelim.
Abi bin dokuz yüz seksen T I'lar Minecraft açar mı?
Oğlum Minecraft oynadığını düşünsene o bilgisayarda.
Oğlum Minecraft seni oynar. O güçlü bilgisayarla neler yaparsın oğlum sen?
Niye Tabii ki de. Abi Roblox falan bile oynarsın ya. Baksana şuna.
Çekil. Lan.
Anın mı? Ne oluyor lan? Oğlum bu boktan fenerleri iyi ki almışsın lan.
Şşş. Eyvallah. Gel ben dondurmacıya iniyorum.
Niye? Ha hazır elektrik.
Çünkü
Ha elektrikler yok. Dondurmaları koruyalım erimesinler diye değil mi?
aynen.
Kesinlikle kendin yeme.
Son you suck.
Bu, bu, bu kim o? Bakayım. Yorul. Neyse.
Gel otur amına koyayım ya.
Baksana oğlum şu çocuğa. Bu kim lan?
Otur otur oğlum.
Oğlum o ne lan?
Has lan. Hassiktir. Hassiktir.
Havalandırma ama daha büyük. Anın.
Kim Ya kayar mısın?
Abicim yana kaysana.
Ay.
<laughs> Salak ya.
Bu falan mı kesti lan elektrikleri?
Kesmemiştir oğlum. Havalandırmalarda genelde insan gezemez ama burada
Enes arkadan biri geliyor koş.
Oğlum çarpıldı galiba, koş. Ananı satayım. Abi burada insan parçaları var.
Enes ne olmuş lan burada?
Bak normalde havalandırmalardan insan geçemez ama bu bildiğin insan geçsin diye yapılmış.
Bitkiler diye biri bana mesaj attı. Çok korkuyorum Enes.
Bitkiler derken ama hangi bitki? Otsa mesela kabul edersin.
Adamın adı Prent.
Anladım abi. Kanka benim evdeki bilgis ya hala bin dokuz yüz seksen Ti'de aklım ya.
Ya kes amına. Ulan bir havalandırma merdiveni falan bu hala bilgisayar düşünüyor ibne.
Kafana sıçayım senin arkadaşım ya. Aa çıkış ama bu tuşlar ne lan?
Lan. Dur lan dur ilk bir ben basayım.
Ve boktan bir şarkı çal... Bu ne?
Edis.
Bu ne?
Edis.
Ha.
Kutu
Gerizekalı zıpla.
Heh. Oğlum parfüm da var lan.
Şarkı çok güzel. Gerçek bir komünist olarak cidden güzel bir yer. Gel gel. Oğlum niye her taraf kız dolu? Bütün bütün market kız dolu anasını satayım ya.
Feminizm yeri mi lan bu? Feminizm base'i mi acaba?
Bence Pornhub reklamı.
Bir dakika eğer bu reklamsa. <laughs>
Yeah, boy.
Oha baksana şuraya.
O Star Wars'taki yer değil mi bura?
Çok havalı. Abi baksana üç tane monitör.
Ee, Oha oğlum.
Ama ters koymuşlar sanki birazcık. Sence de öyle değil mi?
Salaklar. O kadar bilgisayar sistemin var orada. Salak.
Abi masanın içine koymuş bilgisayarı ya.
Ters
Bu ne abi? Baksana. Acaba kim bilir ne vardır içinde.
olsun.
Ne oldu lan?
Bak. Undertale.
Ananın mı? Bu ne? Ne?
Bak Undertale fragmanı.
Anladım abi.
Trailer.
Ee, bu ne oğlum?
Oğlum. Deltron iki falan çıkıyor.
Anladık Undertale fanısın, tamam.
Oha.
Aa, bir düştüm.
Oğlum bu sıcak mıdır?
Ha, tamam.
Ananı sikeyim. Yok lan yok. Yok oğlum buradan.
Yakmıyor mu? Deneyeyim mi?
Bak izle. Hop.
Malsın sen ya cidden. Böyle insanı tek insanı tek atacak bir makine buluyoruz ve sen üstünden mi atlıyorsun Emir yani? Cidden çok salak Emir!
Hı. Ne var lan?
Kanka mal mısın? Niye atlıyorsun?
Eziz.
Oğlum burası Dreamland. Çok güzel şarkılar çalıyor burada.
Burada kötü bir şey, burada kötü bir şeye benzeyen bir şey var.
Beni boost'a çıkalım oraya.
Beni busla. Hı. Yok girilmiyor.
Hı! Hı! Çıkılmıyor.
Peki.
Abi bak bence gidelim. Burası hiç güzel.
Bence.
İnsan mı gördüm ben bir tane?
Oğlum Portalgan'a falan benziyor.
Gel gidelim, boş ver burayı.
Oğlum ama şu bilgisayarlara bakar mısın?
Abi harbiden bakar mısın ya? Ama onlarla oyun oynanmaz. Şey, iş içindir onlar.
Çok tuş var.
<laughs> Çok tuş var. Bence buradan çıkalım. Communist Base'i bulduk bir tane. Keşke birazcık da Russian Comrades falan bulsaydık ya. Oğlum azıcık havli olurduk, anladın mı yani?
Feminist, feminist var arkandan.
Gözümü alamadım bir an, arkamı dönemedim de. Döndüm.
Kel o salak.
Ne?
Keldi.
Anladım abi. Ben gidiyorum.
Tamam bak. Havalandırma var galiba şurada.
İstersen oradan girmeyi deneyebilirsin.
Ee, vazgeçtim.
<laughs> Gel kanka gidelim. Ben gidiyorum.
Geldim.
Hepinizin kafasını sikeyim ben.